Günaydın.
Günaydın. Kahvaltıyı ben hazırlayayım istedim.
Ne zaman kalktın?
Hiç uyudun mu diye sor. Sabaha zor ettim. Sonra da hava aydınlanınca kendimi attım sahile. Yürüdüm, biraz düşündüm. Kasabaya kadar yürümüşüm. İşte gitmişken gazete falan aldım. Ekmek aldım, çok güzel kokuyordu. Böyle ucundan tırtıklaya tırtıklaya geri döndüm.
Gidecek misin?
Evet. Yerimi ayırttım. on dört on beş uçağıyla dönüyorum. Arada gelirim. Belki. Yoklarım seni. Ben burada kalırsam senin için daha zor olacak. Benim için de öyle. Sen haklıymışsın. Güney doğru söylemiş, gazete yazıyor.
Ya olmaz ya. Ya. Ya bu kadar da olmaz ya.
Ama bak bu aptal telefon yüzünden oluyor hep.
Her sayıya bir mazeretim var zaten, hepsine.
Ama duyuyorsun işte. Çalıyor.
Cevaplayıp sessize al. Galibiyetime gölge düşsün istemiyorum.
Haha bak sen.
Kim?
Kuzey.
Sinir bozacaksa ver ben açayım.
Yok merak etme. Ben hallederim.
Efendim Kuzey.
Ha Banu, merhaba, müsait miydin?
Değilim ama söyle.
Ya ne diyeceğimi bilmiyorum gerçekten. Şu, şu anda gazeteleri yeni gördüm. Çok üzüldüm.
Üzülme. En doğrusu buydu.
Ya olur mu canım öyle şey? Benim yüzümden şey olmuş, aranız bozulmuş. Ben... Ya ben nasıl üzülmem? Hani ben sebep oldum diye buna.
Senin yüzünden mi?
Evet yani ben böyle bir şey kesinlikle hayatta istemezdim ama... Ya... Olan olmuş. Ya gerçekten bak sana yeminle diyorum. Çok kötü oldum. Güney gerçekten iyilik yapmaya çalıştı. Başka bir suçu yok onun.
Kuzey ne diyorsun Allah aşkına?
Bak sana bütün samimiyetimle konuşuyorum. Güney'in hiçbir kabahati yok bu mevzuda.
Kuzey. Lütfen yani seni tanımasam Güney aratıyor diyeceğim ama sen zaten böyle bir şey yapmazsın.
Ya yok yok öyle bir şey yok. Güney'in zaten haberi yok bu mevzuda. Ben şu anda seni kendim arıyorum. Bak yalnız sana şu kadarını söyleyeyim ben. Güney sırf iyilik olsun diye ara girdi. Yani başka bir şey yok. Anlatabildim mi Banu? Ya ben de kalktım. O Barış'a karşı sözümü tuttum. Sonra kalktım İstanbul'u terk ettim yani. Ne olur rica ediyorum senden, durumları sen de. Hani buna göre değerlendir.
Barış senden ne sözü istedi?
Neyse ne, o önemli bir şey değil, o konu değil yani.
Doğru ya şu mesele. İstanbul'u terk etmeni Güney söyledi sana değil mi?
Cemre'nin özgür kalması için işte mecburen. Barış istedi diye.
Ah Kuzey ah. Yine tuzağa düşmüşsün.
Ne? Ne tuzağı?
Barış Cemre'yi dışarı çıkartmak için hiçbir şart koşmadı. Kendi istediği için vazgeçti. Yani Güney'in hiçbir etkisi olmadı bu durumda.